BABYMONSTER grubunun üyelerinden Ahyeon yeteneğiyle dikkat çekiyor ve hayranlar onun güçlü performansını beğeniyle izliyor. Ama son zamanlarda stilistlerin Ahyeon'a giydirdiği kıyafetler endişe konusu oldu. Netizenler stilistin genç üyelere yaşlarına uygun olmayan olgun kıyafetler seçtiğini fark etti. Özellikle de 2007 doğumlu ve henüz 17 yaşında olan Ahyeon'a giydirilen kısa etek ve kolsuz üst tartışmalara yol açtı. Bir performans sırasında çekilen yakın plan fotoğrafta üst kısmın şeffaf kayışlarla bile sabitlenmediği ve dans esnasında kaydı görüldü. Hayranlar Ahyeon'un performansı boyunca üstünü düzeltmek zorunda kalmasından rahatsız oldu. Grubun çoğu üyesinin reşit olmadığını, sadece Ruka ve Pharita'nın 18 yaşın üzerinde olduğu düşünüldüğünde stilistlerin kıyafet seçimleri eleştiriliyor. Hayranlar kıyafetlerin sevimli olmasına rağmen rahatsızlık verici ve uygunsuzluk olduğunu belirtiyor. Bunun yanı sıra 18 Nisan'da Kore forumlarında yapılan bir paylaşım BABYMONSTER ve ILLIT grupları arasında oylama sonuçlarını gözler önüne serdi. Paylaşımda BABYMONSTER'ın hayran oylarında ILLIT'i geride bıraktığı ancak haftalık yarışmayı ILLIT'in kazandığı görüldü. Bu durum BABYMONSTER'ın son dönemdeki popülerliğine rağmen satış rakamlarında ILLIT'i gerisinde kaldığını gösteriyor. Netizenler ise bu duruma farklı tepkiler verdi. Kimileri ILLIT'in ticari başarısını savunurken diğerleri BABYMONSTER'ın canlı vokal yeteneklerini övdü. Bazı kullanıcılar ise albüm satışlarının idoller için önemli olduğunu ve ILLIT'in bu alanda başarılı olduğunu belirtti. Diğerleri ise BABYMONSTER'ın yeteneklerini görmek için oy verdiklerini ve grubun popülerliğinin hak edilmiş olduğunu savundu. Tartışmalar popülerlik ve satış başarısı arasındaki dengeyi sorguluyor. Görünüşe göre BABYMONSTER hayran kitlesini genişletse de ILLIT satış rakamlarıyla öne çıkacak. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizler de bunun gibi daha fazla içerik için kanalımı takip etmeyi unutmayın.